Selam arkadaşlar. Herkese kucak dolusu selamlar. Özellikle Özbekistanlı kardeşlerimize, arkadaşlarımıza ayrıyetten bir selam söylemek istiyorum buradan. Azerbaycan olsun, Özbekistan olsun. Oradan da izlenildiğimi görüyorum. Çok memnun oluyorum, çok seviniyorum. Şimdi bu gördüğünüz Özbekistan ekmeği, İnanır mısınız? Şimdiye kadar bir sürü video çektim ama bu kadar heyecanlı bir <laughs> ekmeği çekerken niye heyecanlandım? Ya bu ekmeğin bir hikayesi var, biliyor musunuz? Çok çok duygulandım. Yani sadece bir ekmek gibi görünüyor ama ilk önce bakar mısınız, böyle çiçek gibi yapmışlar. Özel desen yapmışlar. Peçeteyle niye tutuyorum? Tereyağlı ekmek çünkü. Özellikle desen yapmışlar yani bu ekmeğe böyle özellikle desen yapmışlar. Şimdi bu ekmeğin iki tane hikayesi var. Birincisi eşimin müşterileri, Özbekistanlı müşteriler birkaç gündür ülkemizi ziyarete geldiler. İşte onlara İstanbul City Tour düzenledi falan eşim falan. Allah razı olsun, giderken de çok memnun kalmışlar. İşte giderken de ekmek vermek istemişler kendi kültürlerini göstermek için. Bir de çok önemli bir sürpriz bir hediye var. Onu da daha sonraki videoda, muhteşem bir hediye. Yani böyle bir hediye yok. Onu daha sonraki videoda eklemek istiyorum. Çekeceğim inşallah. Şimdi bu Özbekistan ekmeği geçenlerde bir video izlemiştim. O videoda o kadar zor bir zamanımda önüme çıktı ki, nasıl bir zor zaman? Ya bu zaman dilimini de size böyle anlatıp üzmek istemiyorum ama bilenler bilir. Tahmin edenler de biraz bilir. Biliyorsunuz babamı yeni kaybettim. İşte neyse, o acıyla, o hüzünle karışık yaşayanlar belki bile bazen ağlıyorsun, ağlarken gülebiliyorsun, gülerken ağlayabiliyorsun. Çok değişik, çok duygular. Her neyse, o duygulara geçelim. Sizi üzmek istemiyorum. Bu Özbekistan ekmeğine ne alakası var diyeceksiniz. Geçenlerde böyle işte şeyleri izlerken, videoları, vlogları izlerken karşıma bir video çıktı. Nasıl bir video? İşte komik mi, gerçek mi bilmiyorum. Bilenler özellikle Özbek kardeşlerimiz bunu yazsın. Çok merak ettim. İşte videoda belki sizin de önünüze çıkmıştır. Videoda böyle Özbek ekmeğini koymuşlar. Böyle çiçek gibi ekmek, o kadar güzel ki. İşte Özbekistan'a, ama onların böyle ekmeği daha böyle böyle tepsi şeklinde, tabak şeklinde yapmışlar. İşte bu ekmeği yiyorlar Özbekler. Ondan sonra bulaşık derdinden kurtuluyorlar. Üzerine yemek mi koyuyorlarmış, çorba mı koyuyorlarmış. Ben de pek inanmadım gerçi ama espridir belki de. Saflığıma da denk gelmiş olabilir. Belki de espri olsun, tıklanma olsun diye de yapmış olabilirler.
Ben de onların yalancısıyım. İşte ekmeği koymuşlar. Bu işte Özbekler oh ne güzel çiçek çiçek ekmekler <laughs> yapıyorlar böyle desenli falan. Ortası bakar mısınız baklava desenli. Kenarlara öyle şekiller vermişler falan. O tadı da muhteşem ve tereyağlı. Çok hoşuma gitti. Bu sabah kahvaltıyı eşimle beraber bu Özbek ekmeğiyle yaptık. 3 tane göndermişler. Hatta yarısını yedik. Yani çok tok tutuyor, bir de doyurucu. İşte o videoyu izlerken dönelim şimdi o videoyu. O videoyu izlerken şimdi nasıl bir işte dediğim gibi bu Özbekistan ekmeğiyle ilgili Özbekistan ekmeğiyle ilgili o videoda işte arkadaşımız yayınlamış, böyle Özbekler böyle özene bözene ekmek yapıyorlar. Bulaşık derdinden kurtuluyorlar. İşte bu ekmeğin üstüne yemeklerini koyuyorlar, yiyorlar. Sonra ekmeği üzerine yiyorlar ve bulaşık yıkamıyorlar diye bir video. Belki de sizin önünüze çıkmıştır. Bu arada mikrofonun gene azizliğine uğradım. Öbür mikrofonu taktım. Arada yayını kestim falan. Neyse işte ondan sonra Allah Allah ben böyle bir dondum kaldım. Eşim de karşı kanepede falan. Ben başladım kalk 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 gülmeye. Allah'ım yarabbim nasıl olur dedim. Zaten ben yemekten bulaşıktan bıkmışım. O arada da bulaşık makinesi yıkamıyordu falan bilmem ne. Bir gülme krizine girdim yani. Anlatamam nasıl gülüyorum ve ben nasıl niye gülüyorum ben de bilmiyorum ama nasıl katıla katıla bir gülme krizine girdim. Ondan sonra gülmenin arkasından başladım ağlamaya. Ya inanamazsınız ağlamaya başladım. Ağlıyorum, hüngür hüngür ağlıyorum. Eşim de böyle bakıyor. Ondan sonra toparladım falan. Ne oldu hatun falan. Videoyu gösterdim falan. O da şaşırdı kaldı işte. Sağ olsun işte o video beni güldürdü. Ağlamamdaki sebep işte çok doluyum. İçim dolu. Ondan herhalde gülmeyle ağlama kardeş derler ya. Arkasından güldüm, arkasından ağladım. Siz de neyse üzmek istemiyorum ama şimdi gülme işte konuya gel dönelim. Gülme komşuna gelir başına hesabı oldu. Yani gülme komşuna gelir başına hesabı oldu. Ben şimdi bu ekmeğe, bu nimete mi güldüm? Değil ama duygu karışımıyla gülmüştüm. İşte Özbeklerde böyle bir kültür varmış ve bu arada ben böyle biyolojik ne biyoloji ya? <laughs> Belgeselde insan hayatlarını işleyen, şu an aklıma gelmiyor. İnsan hayatlarını işleyen belgeselleri daha çok severim. Onları izlerim. İşte sinek de bu arada benden önce tadına bakmak istiyor herhalde. Konuşamadım ya. Allah'ım kusura bakmayın. <laughs> Bugün herhalde bir gariplik var bende. Uykusuzluktan herhalde. Ondan sonra işte o insanların değişik kültürlerin, değişik insanların yaşadığı hayatları benim hep ilgimi çekmiştir. Hep böyle belgeselleri, videoları izlerim. Bu videolar akımlar olmadan önce de televizyonda denk geldikçe hep izlerdim falan. Böyle de görünce ilgimi çekti. Özellikle Özbek kardeşlerimizi de gerçekten çok seviyorum. Gerçekten de çok cana yakın insanlar. İşte yanlış anlamayın nacizane ama iyi ki de gülmüşüm. İyi ki de başıma gelmiş. Sabah kalktım. Ondan sonra eşim geldi böyle böyle işte Özbekistanlı müşterilerimizi şuraya bıraktım. Haber bekliyorum. İşte beni bir süre yemeğe geleyim falan, sonra tekrar gideceğim dedi. Ekmek gönderdiler falan bilmem ne. Ondan sonra o diğer hediyeyi de diğer videoda sürpriz olarak göstereceğim. İnanılmaz bir hediye. Yani böyle bir hediye ben hayatımda almadım. İşte gülme komşuna gelir başına dediklerimiz de bu olsa gerek. Tekrar oraya dönüyorum. Ekmeğe dönüyorum. Ya bu ekmeği yemeye de kıyamıyorum. İyi ki de gülmüşüm o videoya. İyi ki de bu nereden nereye, ta Özbekistan'dan bu ekmek bana geldi, bize geldi. Tadına Rabbim tadına baktırdı. Nimetinden bizi de sebeplendirdi yani. Oradan oraya kısmet oldu. Hani istersin istemezsin davası var ya, ta gelir Bağdat'tan hesabı. Bu arada hiçbir videoyu çekerken bu kadar heyecanlanmamıştım. Bu videoyu niye o kadar çekerken heyecanlandım ben de bilmiyorum. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Bildiğiniz sadece ekmek ama nimet. Nimet yani. Bu nimeti de ekmeğini, insanlar ekmeğini paylaşmaları çok güzel bir şey. Yani böyle güzel insanların da hala aramızda olduğunu bilmek de çok güzel bir şey. Ekmeğini paylaştı bizimle. O yüzden böyle değişik kültürlerin de paylaşımlarını da size böyle göstermek istedim. İnsanlar da paylaşmayı seven insanları da göstermek istedim. Mesela dün de pazarda bir Özbek kardeşimize denk geldim falan. Artık biliyorsunuz ülkemizde yabancı insanlar da dolu. Müslüman kardeşlerimiz, diğer ülkelerde yaşayan kardeşlerimiz de geliyorlar falan. Bayağı bir ülkemizde değişik kültürlere misafirlik yapan bir ülkemiz haline geldi işte. Özbek kardeşimize de denk geldim. O da çok tatlıydı böyle. Ondan sonra bir yerde de böyle işte pazara gittim işte, bildiğiniz o salı pazarı, sosyete pazarı gibi değil. Harcadım harcadım gene paramı. Bir yerde neye bakmıştım şu an hatırlamıyorum.
Ha, tişört ve çok uygundu fiyatı. Ya sadece 100 liraydı tişört, hiçbir şey değil. Allah Allah dedim. Harcadım ama paramı bir sürü şey. Onu aldım, bunu aldım falan. Bayağı bir para harcamışım. Kuruş kuruşuna harcamışım. Yani ekmek almaya param kalmamış gibi oldu yani. 20 lira kaldı cebimde sadece. Ondan sonra orada bir tane ablamız, benim yani ablamız diyeceğim ama benden bir yaş, bir iki yaş büyüktür. Ondan sonra bir şey alacağız falan. Allah'tan bir öncekinde tabii. İki kere denk geldi. Evet evet. İki kere denk geldi. Bir şey alacaktım. Pantolon etekti sanırım. Allah Allah, işte 100 liralık pantolon eteği ya 125-150'ye yapmış adam falan. Geçen hafta böyle böyle falan dedim. Ondan sonra niye böyle falan. Döndüm baktı kadın, dedi para yoksa dedi ben dedi vereyim. O da kızdı. Niye dedi hep zam yapıyorsunuz? Geçen hafta böyle dedi şöyle dedi falan. Ya bunu demesi bile bu kadar o kadar hoşuma gitti ki. Allah çok şükür dedim, var param. Tabii ki alacağım ama yani geçen hafta böyleydi. Sabahtan böyle diyen bir insan geldi oraya. Sabahtan böyleydi. Niye öğleden sonra fiyat değişti falan dedi bir arkadaşımız. O da çıkardı şey dedi, ben vereyim parayı istersen yetişmezse falan. Öyle demesi bile, yani bu da doğulu bir arkadaşımız. Öyle demesi bile o kadar memnun etti ki, o kadar hoşuma gitti ki. Oradan sonra iki adım sonra gittim. Aldım o pantolon eteği. Yani önemli değil, ne olacak 100 lira 200 lira bir şey değil. Önemli değil de yani onun o şekilde demesi yani. Ondan sonra iki adım sonra da bayağı bir alışveriş yaptım. İki adım sonra demeyeyim, dönüşte tişörte denk geldim. Tişörtte de işte 100 lira falan dedi. Ben de birkaç tane bir sürü onu aldım bunu aldım. Ivır zıvır. Sonra baktım ay çok beğendim bir tişört. Pudra rengine bayılırım. Pembeye bayılırım. Pudra rengi böyle renklere bayılırım. Ondan sonra önüme çıktı. Sonra işte birisi de kardeşimiz de beğenemiyor işte. Dedim alsana şu, bak bu güzelmiş. Bana soruyor hangisini alır bunu alayım. Sen alsana falan. Ya ben de şakayla karıştım. Ya dedim bütün paramı bitirdim ben hepsini. <laughs> Olsaydı alırdım. Sen al, ben alamıyorum. Sen al bari dedim. Kız demez mi al ben sana alayım demez mi? Allah'ım yarabbim öyle deyince de yok dedim ya. Yani bütün param ne olacak, haftaya alırım ya da almam ne olacak. Çok aşırı kıyafetim var zaten, Allah'a çok şükür. Param da var. Ama kuruş kuruşuna ne harcamışım yani, her şeyi harcamışım. Eşine kızıyor zaten. Her şeyi onu alma bunu alma falan diye. Onun da o şekilde hani paran yoksa ben vereyim demesi bile o kadar hoşuma gitti ki. Ya bu tür insanlar, bak şimdi ekmeğini paylaşan insan orada pazarda denk geldi. Ya paran yoksa Allah'a çok şükür var. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun, milyonlarca kere şükürler olsun. Yarattıkları sayısınca kadar şükürler olsun. Ama o şekilde demesi bile yeter insana. Bu tür insanların hala var olması insanda böyle bir umut veriyor insana. Ona ne bileyim geliyorsun mesela, oradan geldim kollarım uzamış.
Kapıyı açacağım anahtarla kapıya gelmişim. Komşunun kızı yani. Orada komşunun kızı selam bile vermiyor. O bile canım sıktı benim yani. Bir selam abla diyen insan selam vermiyor. Selam vermekten aciz olan insan orada parasını paylaşmak istiyor. Ekmeğini ta Azerbaycan'dan, bu Polonya'dan gerçi. Azerbaycanlıymış, Polonya'da yaşıyormuş. Azer konuşamıyorum. Ne Azerbaycan'ı ya? Çok çok affedersiniz. Azerbaycan'a gitti kafam. Azerbaycan'a da çok selamlar. Oradan da izleyenler varmış. Çok izleyenler var. Abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten on binlerce izleyen var. Görüyorum. Bayağı izliyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden. Ama abone olmuyorsunuz. Bir abone olursanız benim de hem böyle abone sayısı yükseldikçe videoları çekme isteği doğar benim içimde de. Bu arada camı kapıyı da kapattım. Çok gürültü geliyor diye eriyorum <laughs> yani şu an sıcakta, 35 derece sıcakta bir ekmekten nereden nereye geldik. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten bu bana bir istek, bir şevk verir. Abone olursanız eğer daha fazla videolar çekmek isterim. İleriki zamanlarda inşallah bir yerlere gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım sistemler ediyorum eşime, herkes geziyor. Biz niye gitmiyoruz falan filan diye bakalım götürecek herhalde bir yerlere, bir nereye götürecek ben de bilmiyorum. Gidersek değişik ortamları da çekmek istiyorum. İşte bu ekmeğe çok sevindim. Allah bin kere razı olsun. Dediğim gibi bu <clears throat> Özbekistanlı kardeşimiz bizimle yaşıt. Adam Polonya'da yaşıyormuş. Onu Azerbaycan'a gitti aklım. Özbekistanlıymış işte, Polonya'da yaşıyormuş. İşte o ona hediyeleşiyor, o ona hediyeleşiyor. O da bize kısmetmiş. Havalimanında da zaten götüremeyecek. Ülkesine dönecek, Polonya'ya dönecekmiş. Oraya da davet ettiler bizi. Geçen gene Özbekistan'a davet ettiler müşterilerimiz. Sağ olsunlar. Gerçekten çok iyi insanlar var. Mesela İngiltere'de yaşayan bir müşterimiz var. Arap kökenli. O kadar iyi insanlar ki ya anlatamam size. Her geldiğinde mutlaka böyle parfümler falan getirir, çikolatalar getirir. Ya şurada 7 kat yabancı yani hediyeler verir. Şurada burnun dibindeki selam vermekten aciz. Ne bileyim, çok değişik bir şey yaşıyoruz. Yani öyle değişik bir zamana geldik ki farklı şeyler yaşıyoruz. Ama iyi insanlar da var. Neyse. Selam vermekten aciz dediklerim genel olarak söylüyorum. O kişiye dahil değil. Yorgun mu abla dedi, olabilir. O da işten gelmiş, yorgun olabilir. Selam vermez, vermez. Yani önemli değil. Bu işte İngiltere'de yaşayan Ablamızla da aynı şekilde ben de tanışmak istiyorum. Biz telefonla da konuştuk. Yarı Türkçe, yarı İngilizce, <laughs> yarı Arapça bir şeyler söylüyor, ben anlamıyorum tabii ki. Şive şiveden başka bir şey bilmiyorum. Bir de şükran biliyorum. Arapçayı da çok öğrenmek isterim. Biliyorsun Suudi Arabistan'a da gittik. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. İnşallah Rabbim inşallah tekrar tekrar gitmeyi nasip eder. Çünkü yarım kaldı gibi geliyor bana bazı şeyler. Umarım inşallah tekrar gitmeyi nasip eder. Herkese, isteyenlere de gitmeyi nasip eder. Çünkü yarım kaldı diyorum. Ravza-i Mutahhara'ya giremedim. O benim içimde böyle bir ukde kaldı. Girdim ama böyle tam olarak hani şeyle giremedim. Neyse. <clears throat> Randevuyla giremedim yani. Onun kenarında gene Allah'a çok şükür Rabbim gene nasip etti namaz kılmayı. İşte nereden nereye geldik konular. <laughs> Ben böyle konuşurum konuşurum bitmez. Kaç dakika olmuş bu arada, yakın gözlüğümü de takmadım. 12 dakikayı da geçmiş herhalde, daha fazla olmuş. Yani ekmekten, bu çiçek gibi nimetten nereden nereye geldik. Diğer hediyeyi de tekrar çekimi yapacağım. Diğer hediye muhteşem, muhteşem. Bu ekmeği de Allah bin kere razı olsun. Gönderenden, getirenden, herkesten çok razı olsun. Herkese Azerbaycan'a, Özbekistan'a, Hindistan'dan seyreden varmış. Almanya'daki gurbetçi kardeşlerimize, Almanya'dakiler de çok selam gönderiyorlar. Onlar da izliyorlar. Herkese çok selamlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok gerçekten sevinirim. Daha bir istek gelir bana, bir azim gelir video çekme konusunda, bir şeyleri paylaşmak konusunda. Her şey paylaştıkça güzel. Hayatta daha güzel olacak inşallah. Allah'a emanet olun. Bugün de bu kadar böyle olsun. Diğer hediyeyi de dediğim gibi çekeceğim. Çok güzel, beğeneceksiniz siz de ama ben o hediyeyi ne yapacağım bilemiyorum. <laughs> Şimdi böyle şok oldum çünkü böyle bir hediye, yani tekrar tekrar adama sor dedim. Acaba emanet olarak mı bıraktırdı bize yoksa sizin mi olsun dedi. Bilmiyorum yani, uçak hani belli bir şey var ya, hani bavulun böyle kilosu 25 kiloya geçmemesi gerekiyor. Bu bir de ağır bir şey. Hani bilmiyorum yani, belki de emanet olarak bırakmıştır. Hayır diyor, tekrar tekrar sordum. Tekrar dedim, adam ülkesine dönmüş. Polonya'ya dönmüş, ülkesine değil de Polonya'da yaşıyor bu adam. Ülkeye dönmüş Polonya'ya. Oraya gittiğinde de tekrar sor bak, bu hediye mi yoksa emanet mi? Yani emanetse biz güzel bir şekilde saklayalım, adama geri gönderelim. Ama hediye ise yine güzel bir şekilde saklarız ama biz o hediyeyi nerede nasıl değerlendiririz bunu da bilmiyorum. Herkese çok selam. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.